Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan diğer oyuncularımızdan Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.